Mehmet abiciğim bir bakar mısın?
Heh, geldim sultanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz sultanım. Hoş geldiniz.
Ne haber abi?
Yavrum hoş geldin. Buraya mı bakıyorsun?
Ya bunu merak ettim. Nedir ne değildir.
Ya bu 19. yüzyıl Sultan Abdülhamit Han'ın kızlarından birinin evinden çıkma. Bak hilalli yıldızlı, bronz, Osmanlı kadranlı bizi İngilizler tarafından bizim pazar için yapılmış güzel bir saat. Sultanım.
Ciddi misin ya?
Evet evet.
Duvar saati mi oluyor?
Tabii tabii doğru atıyorsun bunu. Altında ağır şeyi var. İşte sarkaçları var, ağırlıkları var. Hepsi burada mevcut.
Bir temiz olsun bir bakalım.
Çok güzel hepsi. Hepsi hiçbir kusuru yok.
Abi çok güzel ya.
Hepsi tamam.
Kaç yılları demiştin?
Ya 1800 sonları bu. Kadran Osmanlı direkt bizim pazar için yapılmış.
Güzel, güzel.
Çok hoş parça. Başka da var bunlardan gene.
Ben bu sefer böyle yani hep kendime çalıştığım için Özge'ye şöyle güzel bir hediye almak istiyorum yani.
Hı hı, tabii. Özgür Hanım'ın en güzelini bulalım ya.
Bu Allah bulalım.
Vallahi bulalım.
Biz biraz daha gezelim.
Şimdi <laughs>
<laughs>